Merhabalar sevgili arkadaşlarım, herkese iyi sabahlar. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım arkadaşlar. Gününüz güzel başlamıştır ve öyle de devam eder. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün Osho dönüşüm kartlarından size rehberlik vereceğim. üç tane kart seçeceğim desteden ve o üç kart bakalım size ne mesajlar verecek. Hazırsak koçlarla hadi bakalım başlayalım. Evet, her zamanki gibi burçlar üzerinden gidiyoruz. Her bir burca mesajını veriyoruz. Evet, tüm burçlara doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Sevgili koçlarla başladık. Koç burcu enerjileri. Koç burcunun hangi mesaja ihtiyacı varsa o gelsin. Evet. Seçelim bakalım. <coughs> O çok güzel kartlar geldi gerçekten de sevgili koçlar. Bakın merkezinizde kalın diyor burada. Merkezde kal. Kendine değer ver. Hiç kimseyi e, merkezine koyma. Kendi merkezinde kal, kendin ol dedi. Evet, merkezde kalmak çok değerli arkadaşlar. E, çünkü bazen ya çocuklarımıza odaklanıyoruz, ya eşimize odaklanıyoruz, ya sevdiklerimize odaklanıyoruz ve kendimizi unutuyoruz. O yüzden herkes kendi merkezinde kalmalı. Bunu lütfen unutmayın. Ve dua dedi. Dua, meditasyon belki ihtiyacınız olabilir. Belki dilekleriniz vardır. Bunlarla alakalı dua etmek istiyorsunuzdur. Böyle bir enerji vardır. Biraz dua etmek, biraz böyle sakin enerjilerde kalmak öneriliyor. Tabii meditasyon, zikir, dua da olabilir. Size ne iyi geliyorsa. Üçüncü kartımızda bilgiden vazgeçmek diyor. Yani artık bir şeyleri geride bırakmak, bazı şeyleri arkada bırakmak, yeni şeylere kucak açmak zamanı sizler için bakın. Artık bilgiden kurtul. Ee, bazen çünkü bildiğimizi unutmamız gerekiyor. Bu bir öğretidir aslında. Tabii e, biraz da bunu anlatmak uzun süre alır. Şunu söyleyebilirim. Bazen bazı şeylerden vazgeçmek ve geride bırakmak gerekiyor. Evet. Evet sevgili koçlar, ay pardon sevgili boğalar. Boğa burcu arkadaşlarım için bakalım kartlarımız ne diyecek bu sabah. Şöyle, aa sevgi çıktı, çok güzel. Aydınlanma çıktı.
Ve merhamet çıktı. Evet, gerçekten de çok güzel. İlk kartınız sevgi kartı bakın. Enerjisi de çok güzel. Sevgiye kucak açın arkadaşlar. Belki yeni bir ilişki olabilir hayatınızda ya da sevdiğiniz kişiyle birlikte çok daha çok güzel günlere e, ilerlemek söz konusu olabilir. Evlilikler söz konusu olabilir. Ya da sadece o içinizdeki sevgiyi büyüttüğünüz zamanlar olabilir. Sevgiye kucak açtığınız. Koşulsuz sevgiden de bahsedebilir bakın, çok güzel. Evet, güzel enerjiler sevgili boğalar. Bu enerjilerde kalın lütfen. Ve aydınlanma, yani sevgi ve aydınlanma yan yana çıkmış, çok güzel. Ee, burada saf sevgiyi bulmak, koşulsuz sevgiyi bulmak ve ondan sonra sanki bir aydınlanma, bilgeliğe giden yolda mı ilerliyorsunuz acaba? Ya da bugün bir aydınlanma mı yaşayacaksınız? Bir şeylerin farkına mı varacaksınız? Umarım öyle olur ihtiyacı olanlar için. Ve burada da biraz merhametli olmaktan bahsediyor. İnsanlara karşı, kişilere karşı merhametli ol diyor. Ha, ya da size merhametsizlik yapan, merhametsiz davranan birileri varsa onlara karşı da lütfen kendinizi koruyunuz. Evet, İkizler Burcu'ndayız. Sevgili ikizler için bakalım kartlarımız. Bir kart düştü arkadaşlar. Aa, bir tane daha düştü. <laughs> Tam karıştırırken. Evet, bunu da ben çekeyim. Evet, gücün kötüye kullanımı diyor. Burada hayatınızda e, sizi üzen, sıkan durumlar mı var? Bazılarınız için bunu söyleyebilirim. Bazı kişiler e, size güç mü uyguluyor, kötüye mi kullanıyor? Yani iyi niyetli olmayan kişilere dikkat edin. Ya da siz de gücünüzü kötüye mi kullanıyorsunuz bazı zamanlar? Buna lütfen dikkat edin. Birinci kart böyle bir uyarı gibi geldi. Evet, öğrencilik diyor. Sanki böyle biraz kendinizi daha eğitmeniz gerekiyor. Ha, belki öğrencilik yıllarına dönen arkadaşlarım olabilir. Ee, okulu bırakıp da geri dönen arkadaşlarım olabilir. Ya da burada kendini biraz geliştirmek, mesela iş kolunuzla alakalı biraz eğitim almaktan söz edebilir arkadaşlar. Hani biraz daha donatın kendinizi iş alanınızla alakalı ya da iş hayatına yeni başlıyorsanız eğitimler alabilirsiniz. Evet, öğrencilik yani öğrenme, eğitim, bununla alakalı sanki bir şeyler yapmanız gerekiyor. Biraz daha kendinizi geliştirmeniz için. Ve bir de merkezde kal diyor bakın. Ee, her zaman için merkezimizde kalmamız çok değerli. Çünkü e, önce biz kendi merkezimizde kalırsak daha güçlü oluruz. Yani hiç kimseyi e, kendi merkezine koyma diyor burada. Ne anneni, ne babanı, ne eşini, ne çocuğunu. Çünkü biz kendi merkezimizde olmazsak kimseye fayda veremeyiz. Evet, her zaman merkezinizde kalın lütfen.
Ve yengeçlerdeyiz. Sevgili yengeçler için bakalım kartlarımız ne diyor? Osho dönüşüm kartlarıyla bakıyoruz bugün. Evet sevgili yengeçler, üç tane kart seçeceğim. Yolculuk dedi. Yolculuk mu var? Samimiyet dedi. Ve tek uçluluk dedi. Evet. Bazı arkadaşlarım için ya içsel bir yolculuk olabilir ya da fiziksel bir yolculuk olabilir. Belki bir tatil ihtiyacı, belki bir iş seyahati, belki de dediğim gibi içinize doğru bir yolculuk yapmanın zamanı gelmiştir. Ve samimiyet diyor, biraz daha e, samimi duygularla insanlara yaklaşmanız önerilebilir burada. Hani olduğunuz gibi olmak, gerçekten samimiyet ve içtenlikle e, kişilere yaklaşmak. Üçüncü kartınızda bakın hodaf, hedefe konuşamadım. Hedefe odaklanmış bir kişi görüyorsunuz. Diyor ki burada hedeflerine odaklan tek uçluluk kartıyla. Ee, şu anda kafanızdaki yapmak istediğiniz şeyler neyse onlara fokuslanmanız çok değerli olacak. Evet, Aslan Burcu'ndayız. Bugün Osho kartlarımla bakıyorum. Aslan Burcu için bakalım kartlar ne diyecek sevgili aslanlar. Neye ihtiyacınız var? Tetikte ol diyor bakın. Kahkaha diyor. Ve umut diyor. Evet. Çok güzel. Umudunuzu bir kere kaybetmeyin arkadaşlar ve hayata biraz da güzel bir taraftan bakın. Kahkaha, neşe, eğlence. Belki çok çalışıp çok yıpratıyorsunuz kendinizi. Acaba kendinize zaman ayıramıyor musunuz? Böyle biraz gülümsemek, kahkaha atmak, ailenizle ya da sevdiklerinizle vakit geçirmek sanki size iyi gelecek bu dönemde, öyle gözüküyor. Ve bazı durumlarla, konularla da alakalı umudunu yitirme diyor umut kartıyla. Bir de burada bir şeye karşı sizi uyarmış bakın. Tetikte olmak. Yani bir şeylere dikkat etmeniz gerekiyor sanki. Ee, o durum hal neyse hayatınızda bir konuyla ilgili dikkatli ol diyor size, tetikte ol diyor yani. Evet, Başak Burcu arkadaşlarım. Kartlarımız bakalım sizler için neler söyleyecek. Başaklar. Yapmak, vicdan ve meditasyon. Evet. Meditasyon yap diyor bakın. Evet.
Burada biraz sanki dingin kalmak, sakinleşmek sizler için iyi olacak. Belki yoruldunuz, belki bir şeylere sıkıldınız. Biraz dingin enerjilerde olmak, meditasyon, dua, sakinlik öneriliyor size. Bir de e, burada yapmanız gereken sanki bir şey var. Ertelediğiniz, daha sonra yaparım dediğiniz, onu yapmanın zamanı gelmiş. Bir de vicdan diyor bakın. Bir şey sizi rahatsız mı ediyor vicdanla alakalı? Belki burada yapmadığınız şeyler, yapamadığınız şeylerde vicdan yapıyor olabilirsiniz. İki kartı birleştirdiğimde. O yüzden o vicdanla alakalı sanki bir konusu var. Biraz konunuz var. Biraz vicdan azabı mı çekiyorsunuz? Kendinize de çok fazla yüklenmeyin böyle bir şey varsa. Herkes hata yapabiliyor. Ee, hani bir konuda bir kişiye haksızlık yaptıysanız özür dilemek içten ve samimi duygularla e, iyi olacaktır. Eğer böyle bir vicdan durumu varsa hayatınızda. Ya da size vicdansızlık yapan kişiler varsa onlardan uzak durmanız öneriliyor sevgili Başaklar. Evet, Terazi burcu arkadaşlarım için bakalım kartlar ne diyecek? Sevgili teraziler, samimiyet dedi. O cehennemin kapıları dedi. Ve bir de merkezinde kal dedi. Evet, sizi biraz samimi olmaya çağırıyor arkadaşlar. Bazı konularda ya da bazı kişilere karşı samimiyetsizlik mi, ee, içinizden öyle mi geliyor ya da ona samimi davranmak istemiyor musunuz bilmiyorum ama biraz samimiyetle davranırsanız sanki her şey çok iyi olacak. Ve burada da bakın bir e, cehennemin kapıları kartı çıktı. Cehennemin kapıları kartı biraz sıkıntılı, yani e, hayatınızda istenmeyen bir şey olabilir bugün. Buna lütfen dikkat edin. Tetikte olun yani. Biraz sıkıntılı bir durum, bir hal olabilir. Biraz canınızı sıkacak bir durum olabilir. Bu yüzden de bakın merkezinde kal diyor. Hiç kimseyi merkezinize almayın arkadaşlar. Ne annenizi, ne babanızı, ne çok sevdiklerinizi kendi merkezinde olursan belki bu durumlarda olmayabilir diyor bakın. Burada biraz sıkıntılar var. Biraz dediğim gibi sizi e, size biraz sıkıntı verebilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Yani e, biraz böyle uyarı gibi gelmiş. Ama merkezinizde kalırsanız, belki samimiyetle davranırsanız o konuları da çözeceğiniz durumlar olabilir. Evet, Akrep burcundayız. Sevgili akrepler.
Akrep arkadaşlarıma bakalım ne cevap gelecek. Akrep burcu. Adanmışlık kartı, vicdan kartı ve gücün kötüye kullanımı kartı çıktı sizlere. Sanki bir şeylere kendinizi adamışsınız ama o kişiler de size sanki e, gücünü kötüye kullanmış. Bunlara lütfen dikkat edin bakın. Evet. E, adadığınız kişilere, kendinizi adadığınız, iyilik yapmak istediğiniz, gerçekten de özveriyle yaklaştığınız kişilere lütfen dikkat edin sevgili akrepler. Onlar aynı e, duygularda olmayabilir, güçlerini size karşı kötüye e, kötüye kullanabilirler. Buna dikkat edin. Bir de bir konuyla alakalı vicdan mı yapıyorsunuz? Hani bir şeyleri önceden yaptığınız şeyler olabilir. Ben bu konuda yanlış yaptım dediğiniz, hala vicdan azabı çektiğiniz şeyler varsa belki o kişiden özür dileyebilirsiniz. Enerjisel alanda da özür dileyebilirsiniz eğer konuşmuyorsanız ya da artık onunla irtibatınızı kestiyseniz. O vicdan azabından biraz sanki kurtulmak gerekiyor. He, burada şu da olabilir. Ee, size vicdansızca davranan insanlar da olabilir. Onlardan da lütfen uzak durunuz. Evet, yay burçları. Sevgili yaylar için bakalım kartlarımız ne diyor? Yay burcu için neler gerekiyor? Neleri duymanız gerekiyor? Hangi mesajı almanız gerekiyor? Bu güzel mesajlar çıktı. Evet, çok güzel. Evet, birlik bilincinde ol diyor. Yani çok da fazla kişisel ve bireysel davranma. O bütünü gör. Birlik bilincini kabul et diyor burada. Yani e, birlik olursa insanlar her zaman için tam ve bütün olursa aslında yapamayacağı şey yoktur. Biraz bireysellikten artık çıkıp özellikle bu aydınlanma döneminde birlik olduğumuzu hatırlamamız çok değerli olacak yaylar. E, ve arzuladığınız şeyler oluyor bakın burada. Arzu kartıyla bakın burada paralar. Ee, bir tasın içinden bakın böyle bir el uzanıyor. Güzel böyle paralar, bolluk bereketi temsil ediyor yani sevgili yaylar. Sizin için bolluk ve bereketli bir zaman dilimi, arzularınızın gerçekleşeceği bir zaman dilimi. Biraz da sakin enerjilerde kalmak için meditasyon öneriliyor size. Sakin kalmak, kendi içinize dönmek, dua etmek. Meditasyon olur, başka bir şey olur, dua olur, zikir olur. Kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız. Evet, güzel. Ve Oğlak Burcu'ndayız. Oğlak Burcu arkadaşlarım için günün mesajı bakalım ne diyor?
Oğlaklar. Tanınma dedi, çok güzel. Umut dedi. Ve bir fincan çay dedi. Yani farkındalıktan bahsediyor burada. Evet, yaptığınız işlerle tanınacak seviyeye geliyorsunuz sanki arkadaşlar. Yani iş yerinizde, iş camianızda belki tanınmak. Ee, ya da <coughs> çok pardon. Ya da e, farklı bir şekilde tanınmak da olabilir. Bir icat yapabilirsiniz, bir şeyler katabilirsiniz insanlara. E, bir şekilde kendinizi keşfettiğiniz ve tanınacağınız insanların da gerçekten de e, sizi tanıyacağı, dediğim gibi belki çevrenizde, belki iş çevrenizde de olabilir. Sanki güzel bir şeyler var, bir şeyler geliyor. E, oğlaklar. Evet, kendinizi böyle ifade edeceğiniz konularla alakalı, e, bir durum olabilir bu. Ve umut diyor, umudunu kaybetme diyor hiçbir zaman. Umut her zaman var. Eğer biraz umutsuzluk varsa içinizde o umudunuzu kaybetmemeniz için çıkmış bu kart sanki. Ve anda kal diyor, anı yaşa diyor ve farkındalıklı yaşa diyor. Anda kalmak çok değerli çünkü insanlar genellikle ya geçmişe takılı kalır ya da geleceğe takılı kalır ama asıl e, iyi olan, doğru olan anda yaşamaktır. Anı yaşa diyor yani. Evet. Kovalara geldik. Kova burcu arkadaşlarımın bakalım hangi mesajı duymaya ihtiyacı var? Evet sevgili kovalar. Birinci kart yapmak dedi. Şöyle şunu seçmek istedim. Oo, güzel kart seçmişim. Evet, bir tane daha seçeceğiz. Bir de şuradan alalım bakalım. Merkezde kal. Bu kart bu açılımda çok çıktı. Herkes lütfen merkezinde kalsın. Kimseyi merkezinize sokmayın arkadaşlar. Evet, madem buradan başladık, buradan devam edelim. Merkezde kalmak çok değerli. Hiç kimseyi kendi merkezinize koymamak. Çok sevdiğiniz biri bile olsa, eşiniz, dostunuz, aileniz biri olsa, her zaman siz onları merkezinize koymayacaksınız. Siz kendi merkezinizde olacaksınız arkadaşlar. Yoksa kimseye faydanız olmaz ve kullanılırsınız. O yüzden kendiniz kendi merkezinizde olun lütfen. Ve arzularınızın gerçekleşebileceği bir zaman dilimi, arzu kartı çıktı. Ve bakın burada da bir bolluk bereket simgesi var. Sanki hayatınıza bolluk bereket gelecek sevgili kovalar, çok güzel. Ve sanki e, hayatınızda yapmanız gereken bir şey var, ertelediğiniz gereken bir şey var. E, onu lütfen ertelemeyin. Yapmanız gerekeni yapın, atmanız gereken adımları atınız. Evet, son olarak balık burçlarındayız.
Balıklar için bakalım kartlarımız ne diyecek? Evet, balıkların duyması gereken mesajlar nedir? Samimiyet dedi, sahicilik dedi ve sorgulama dedi. Evet. Bir sorgulama döneminde misiniz? Ya kendinizi sorguluyorsunuz bu dönemde, bu zaman diliminde ya da sorguladığınız başka şeyler, başka durumlar olabilir. Sanki biraz böyle bir şeyleri anlamaya çalışmak, sorgulamak enerjileri olabilir bugün bu zaman diliminde. Bir de sahicilik diyor, kendini olduğu gibi kabul et diyor. Ha, belki burada kendi kendinizi sorguladığınız bir gün olabilir. Olaylarla alakalı, yaptıklarınızla ya da yapmadıklarınızla alakalı. Samimi enerjilerde kal diyor. Bakın burada da samimiyet kartıyla. Hani içten davran, olduğun gibi ol, samimi ol, e, sahici ol, kendin gibi ol. Bakın üçü de e, çok güzel çıktı aslında. Sanki bir sorgulama dönemi var. Samimi ol diyor ve kendin ol diyor. Evet. Sevgili balıklar, kendiniz olursanız sanki her şey daha iyi olacak. Belki bu sorgulamalardan da kurtulacaksınız. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize bir ışık, bir yol olmuştur. Ee, tabii ki değerli mesajlarınızı bekliyorum. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.